What the hell are you? We are Venom.
Herkese merhaba, ben Enes Kaya. Bugün sizlerle birlikte Venom filmleri hakkında konuşmak istedim. E, bildiğiniz üzere geçen hafta Venom The Last Dance filmi vizyona girdi ve ben de hem o film hakkında hem de serinin önceki filmleri hakkında bir video yapmak istedim. E, iki bin yirmi bir yılında Venom Let There Be Carnage filmine bir video yapmıştım. Ama o video da kaldırdığım videolar arasındaydı. O yüzden ben de bütün Venom filmleri hakkında bir tek bir video yapmak istedim ve, ve videomuzun asıl konusu da Venom filmleri neden kötü? Bana göre ve aslında birçok insana göre Venom filmleri başarısız filmler oldu. Bunun e, birçok nedeni var. Şimdi hem o nedenlerden bahsedeceğim hem de e, bütün Venom filmleri hakkında bir konuşmak istiyorum. Hem videonun sonunda da e, Spider-Man dört filmi hakkında da biraz e, konuşmak istiyorum. O zaman ilk olarak ilk Venom filminden bahsedeyim. E, iki bin on sekiz yılının Ekim ayında çıkmıştı Venom filmi. Zaten Venom filmleri üç yıl arayla Ekim aylarında çıkıyor hep. E, iki bin on sekiz yılının Ekim ayında Venom'ın ilk filmi çıkmıştı ve ben de sinemada izlemiştim o zamanlar. Ve aslında sinemada izlerken keyif almıştım filmi. Zaten bence e, en iyi Venom filmi ilk filmi ama genel olarak baktığımızda ortalama bir film diyebilirim Venom'ın film, ilk Venom filmine. Yani ne iyi diyebileceğim ne de kötü diyebileceğim bir film. Kötü yaptığı yönler de çok fazla var. İyi yaptığı yönler de var. E, genel olarak bir ortalama diyebileceğim bir e, film Venom filmi, ilk Venom filmi. Filmin sevdiğim kısımları Eddie Brock Venom simbiyotunu aldıktan sonra yaşadığı olaylar, Venom'a alışma süreci, Venom'la tanışma süreci falan, o kısımlarını seviyorum. Bir de Venom'un tasarımı da gerçekten çok güzeldi. Özellikle o fra- ikinci fragmanın sonunda da bir şu an ekranda gördüğünüz sahne, orada gerçekten çok iyi bir tasarım var. Çizgi romandakine çok benzeyen bir tasarımı var. Ama onun haricinde çok da e, diyebileceğim bir şey yok. Ortalama bir süper kahraman filmi bence ilk Venom filmi. Ve filmin after credits sahnesinde de Carnage'i görüyoruz. E, daha doğrusu Cletus Kasady'yi görüyoruz. E, Woody Harrelson oynuyor Carnage'i de. Ve gerçekten Woody Harrelson da Carnage rolü için gerçekten çok e, iyi seçilmiş bir aktör bence. Ondan sonra üç yıl sonra iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında Venom Let There Be Carnage filmi vizyona girdi ve zaten dediğim gibi o zamanlar iki bin yirmi bir yılında videosunu yapmıştım ve o zaman da filmi beğenmediğimi söylemiştim. Şimdi hatta videoda sadece filmin After Credits sahnesinin hakkında konuşmuştum. Çünkü After Credits sahnesi çok iyiydi filmin. Filmin kötü olmasının nedenlerinden biri filmi daha çok komedi türünde yapmışlar ve bence bu Venom karakterine hiç uymuyor. Özellikle ne çizgi romandaki hallerine ya da ne de animasyondaki Spider-Man Animated serisindeki haline falan göre hiç uymuyor gerçekten Venom karakterini komedi karakteri yapmak. Filmin en büyük eksisi oydu. Ve film gerçekten de bazı yerlerde çocuk filmi gibi hissettiriyordu ve gerçekten Venom ve Carnage'in olduğu bir filmi böyle hissettirmesi çok e, kötü bir tercih bence. Ve özellikle Carnage'de çok kötü harcamışlardı filmde ve film bir buçuk saatlik bir süresi var ve gerçekten içi çok boştu filmin. Özellikle o komedi sahneleri falan gerçekten çok kötüydü. Ve filmin özellikle Venom'la Carnage kapışmaları falan da çok kötüydü gerçekten. Zaten çok kısa bir film ve Carnage'de çok kötü harcadılar filmde. Ve zaten filmin sonunda da Carnage'in öldüğünü görüyoruz ve gerçekten de e, Carnage karakterini e, sinemada çok kötü bir şekilde harcamış oldular filmde. İlerleyen zamanlarda görür müyüz bilmiyorum ama umarım görürüz. Hem de çok daha iyi bir şekilde görürüz. Zaten Woody Harrelson da çok iyi bir oyuncu. Ama maalesef ikinci filmde çok, çok kötü bir şekilde harcandı Carnage karakteri. Özellikle bu çizgi romanda çok güzel bir şekilde, e, bu Carnage'in ilk gözüktüğü çizgi roman bu arada. Burada çok daha güzel bir şekilde işleniyordu. Tek fasikül olmasına rağmen. Burada tabii Spider-Man de var. Onun da etkisi var. Gerçekten bu çizgi romanı da öneririm bu arada. Araya bir çizgi roman önerisi de yerleştirmiş olduk. Şöyle Carnage'i görüyorsunuz bu şekilde. Ama dediğim gibi filmin after credit sahnesi gerçekten çok iyiydi. Özellikle o zamanlar No Way Home'u beklediğimiz zamanlarda ve Venom'ın e, Spider-Man Far From Home'un after credit sahnesinde J. Jonah Jameson geliyordu ya. O sahneye gitmesi, e, M C U evrenine gelmesi ve gerçekten de No Way Home'da Venom'un da olacağını düşünüyorduk o zamanlarda. Tabii No Way Home'da Venom After Credit, No Way Home'un after credit sahnesinde vardı. Ama gerçekten de o evren değiştirmesi, e, Tom Holland'ın Spider-Man'in M C U evrenine gitmesi falan gerçekten çok heyecanlanmıştım o sahneyi izlerken. Filmin en sevdiğim kısmı da After Credits sahnesi. Hatta tek sevdiğim kısmı After Credits sahnesiydi. Hatta genel olarak böyle Marvel'da After Credits sahnelerinde en sevdiğim After Credits sahnelerinden biri Venom, Venom Let There Be Carnage'in After Credits sahnesi. E şimdi ikinci film çok kötü olunca e, üçüncü filmden de bir beklentim yoktu benim. E, şimdi de Venom The Last Dance filmine gelelim. Yine üç yıl sonra Ekim ayında da, yani bu ay Venom The Last Dance filmi girdi ve bu serinin son filmi. E, videoyu başlamadan önce söylemedim ama film, e, videoda spoiler olacak. E, filmi izlemediyseniz ve izlemeyi düşünüyorsanız videoyu kapatabilirsiniz şimdiden. E, dediğim gibi filmden benim beklentim hiç yoktu Venom The Last Dance filminden ve gerçekten de beklediğim gibi oldu ve film bence kötü bir filmdi. Yani ikinci film kadar kötü olmasa da, yani Let There Be Carnage kadar kötü olmasa da ilk filmden bir tık kötüydü. Zaten dediğim gibi ilk film de çok iyi bir film değil. Ortalamaya, ortalamaya yakın bir filmdi. Üçüncü filmde ilk filmin altında, ikinci filmden de bir tık iyi diyebilirim. Filmin öncelikle sevdiğim kısmından bahsedeyim. Ben filmin sonunu beğendim. Böyle duygusal bir son yazmışlardı ve gerçekten de güzeldi. Zaten üç Venom filminde e, çıktığı zaman izlemiş biri olarak karakterle gerçekten de Venom karakteri öldüğünde üzülmüştüm ben de ve gerçekten de duygusaldı filmin sonu. Filmin sonunu beğendim ben. Ama onun haricinde dediğim ikinci filmdeki çoğu hata bu filmde de var bence. Yine içinde çok boş ve sahneler var. Bazı karakterleri hiç olmasa da olurmuş dediğim karakterler var ve bunları zaten filmin süresi çok uzun değil. Bunları da çok zaman harcıyor film. E, üçüncü filmde No Way Home'un sonunda kendi evrenine gidiyordu ya Eddie Brock karakteri. O gittiği kısmından başlıyor. Hatta o kısmı tekrar gö- görüyoruz biz. E, son evrenine gidiyor ve orada e, bu arada filmde Knull karakteri de var ama Knull böyle bir dakika falan görünüyor filmde. Zaten onu Spider-Man dört için kullanacaklar. Neyse onu da sonra geleceğiz. Ve filmin en sevmediğim sahnesine gelelim. Zaten birçok insanın da en sevmediği sahne o. Venom'un dans ettiği sahne gerçekten rezalet bir sahneydi. Yani hatta çok cringe bir sahneydi bana göre. Yani ikinci filmdeki çoğu şey bunu filmde de var ve gerçekten de Venom karakterine Çizgi romandakinin aksine çok kötü bir şekilde gösterdiler bize. Komedi türünde olması bu filmlerin çok saçma. Zaten kötü olma sebeplerinin başlıca nedeni de bu. Dediğim gibi üçüncü film de kötü bir film bana göre. İkinci filmden iyi olsa da yine de iyi, bir, iyi diyebileceğim bir film değil. Ve dediğim gibi zaten filmin sadece son sahnesini beğendim. Duygusal bir sondu bence. Ve şimdi de e, Spider-Man dört hakkında konuşalım. Tom Holland'lı dördüncü Spider-Man filmi. E, Spider-Man dört de iki bin yirmi altı yılının yazında gelecek ve dediğim, e, eski videolarda da söylemiştim. Ben yazın Marvel filmi izlemek gerçekten nedense bana keyifli geliyor. O, o zaman çıkan filmler de daha böyle eğlenceli oluyor çünkü. Güzel filmler oluyor. Örneğin mesela Spider-Man Homecoming, e, Ant-Man and the Wasp, Spider-Man Far From Home yazın çıkmıştı. Ve gerçekten de üç filmde o böyle yazın sinemaya gidip izlemek filmleri eğlenceli oluyor gerçekten. Ve Spider-Man dört de yazın çıkacak. iki bin yirmi altı yılının yazında çıkacak. Temmuz ayında. E, No Way Home kışın çıkmıştı. Zaten kışa daha uygun bir filmdi filmin sonu falan. Ama şimdi Spider-Man dört tekrar yazın çıkacak ama filmden şöyle bir sıkıntı var. Benim eski videolarımı izleyenler bilecekler ki ben, e, eski videolarımda birçok kez söylemiştim Spider-Man dört filminin nasıl beklediğimi ve nasıl olmasını istediğimi. Spider-Man dördü böyle daha çok böyle sokak seviyesi bir film olmasını istiyordum. Daha böyle Peter, böyle Spider-Man ikideki gibi bir Peter istiyordum. Bu No Way Home çıktığından beri söyle-, söylüyordum ben bunu. E, hatta Marvel evreninin geleceği videosu var iki bin yirmi ikinin Ocak ayında. Orada da söylüyordum. E, sokak seviyesi bir film olmasını istiyordum. Ve filmdeki düşmanın da Kingpin olmasını istiyordum. Böyle Black Cat falan da olsaydı filmde, Daredevil olsaydı gerçekten çok iyi bir film olurdu ama film Doomsday sonrasında çıkacağı için, e, Battle World'de geçecek. Şimdi Battle World bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi Doomsday filminin sonunda büyük ihtimalle, e, bütün çoklu evrenler yok olacak ve Battle World kurulacak. E, Doktor Doom da o Battle World'un tanrısı olacak. Bütün evrenler, e, orada yaşayacak. Ve Spider-Man dört filminde de, e, Battle World'de geçecek. Ve tabi böyle olacağı için sokak seviyesi bir film olamayacak zaten. Çoklu evren filmi olacak yine. Ve filmin villain'ı da Knull karakteri olacak. Venom The Last Dance filminde Knull'u göstermelerinin sebebi de buydu. Ve hatta Spider-Man dört filminin ismi de Spider-Man King in Black olacağı söyleniyor ki büyük ihtimalle de öyle olacak. E, dediğim gibi bence sokak seviyesi bir film olmasını istiyordum ben. Kingpin'in düşman olduğunu görmek istiyordum ama maalesef öyle bir film olmayacakmış. Bu tabii benim filme beklentimi bayağı bir düşürdü ama belki iyi bir film de olabilir. Ve film, e, Venom, bildiğiniz üzere Eddie Brock Venom ölmüştü ve, e, Eddie Brock da büyük ihtimalle çizgi romanlardaki gibi anti-Venom'a dönüşebilir. Ve, e, Symbiote da zaten Secret Wars'ta ya da Doomsday'de Spider-Man'e bulaşır. Zaten bu Marvel evreninin geleceği videosunda bile söylemiştim ben bunu. E, daha o zamanlar Secret Wars duyurulmamıştı bile ama çizgi romanlarda öyle oluyordu. E, Spider-Man'e simbiyot bulaşır. Venom da anti-Venom olarak, e, Spider-Man dört filminde olabilir. Böyle olursa güzel bir film olabilir gerçekten. O zaman bunları bekleyip göreceğiz nasıl bir film olacağını.
E, genel olarak e, Venom filmlerinin neden kötü olduğunda e, çizgi romandakinden çok ayrı bir karakter olması, böyle daha komedi yönüne ağırlık basmaları Venom'un da, ya öyle bir karakter değil normalde ama filmlerde öyle gösterilmesi, daha böyle çocuk filmi yapmaları, Venom'u böyle komedi karakterine dönüştürmeleri falan gerçekten çok kötü tercihler ve filmlerin senaryoları da gerçekten çok kötü bence Venom filmlerinin. Hikayeleri falan da çok iyi değil. O yüzden Venom filmleri başarısız bir üçleme bana göre. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.